Lactoferrin bağırsağımızda serbest formda bulunan demirleri toplayan, sizin besinlerden aldığınız demirlerin de emilmesini sağlayan, onları içine hapseden ve güvenilir bir şekilde bağırsaktaki demir reseptörlerine kadar ulaştıran bir taşıyıcı aslında. Bu nedenle hem bağırsakta serbest demir dolaşmasını engellediği için demirin bağırsak epitel hücreleri üzerindeki tahriş edici etkilerinden bizi korumuş oluyor. Hem bulantı, kusma, karın ağrısı gibi problemleri görmemiş oluyoruz. Hem de serbest demirin bakterileri besleme riskini engellemiş oluyoruz. Yapılan birçok çalışmada da hem demir sülfat gibi inorganik demir formlarına göre hem demir sitrat, demir glisinat gibi organik formdaki demir takviyelerine göre anlamlı bir şekilde hemoglobin değerlerini yükselttiği, yani kansızlıkta bize fayda sağladığı, depo demiri gösteren ferritin düzeylerini de demir takviyelerine göre anlamlı bir şekilde daha fazla yükselttiği kanıtlanmış.